İşte size
Konuşma dur şey yapsın mı?
Maddi manevi tazminat davası açacağım. Mahvoldum ya. Böyle kafamın içi falan hep
Yani nasıl böyle sular akıyor? Benim konuşmam doğru değildir ama yani ne bak.
Doktora gittiniz mi?
Aile doktoruna gitti.
doktora gittik. Köpükle şey verdi, krem verdi.
Şunlara
Siz bu şampuanı neden aldınız?
Bu saç siyahlatıyor diye ben de denemek istedim.
Kim tavsiye etti?
Ee, berberimiz e, böyle bir ürünün olduğunu söyledi. Olacağını bilmiyordum. İşte yıkayıp çıktıktan sonra 15 adım bundan daha kötüydüm. Şimdi biraz normale bindi. Alınan ürünlere dikkat etsinler. Durum
Kaç gündür yüzünüz bu şekilde?
3 gündür bu şekilde. Ee, İnternette saç e, siyahlatan şampuan diye bir şey duymuştum. E, Berberimiz böyle bir şeyin olduğunu söyledi. Ben de kullanmak istedim. E, Ürünün kataloğuna baktığımda kullanma kılavuzunda dirseğinize bir santim şeklinde sürün şeklinde dendi. Sürdüm 48 saat sonra bir şey olmadığını gördükten sonra komple saçıma uyguladım. Ee, ilk 3-5 saat bir şey yoktu. Sonra yüzüm gözüm her tarafım şişmeye başladı ve şimdi işte azalmaya başlıyor. Her tarafım ağrıyor kafamdan da e, yani elin benzetmesi gibi olmasın sular sıvılar akıyor. Durumum çok kötü işte son halim bu. Doktora gittim. Doktor e, köpükte krem önerdi. Bunları kullanacaksın dedi. Ben bir daha gitme taraftarıyım. Çünkü kremin içinde alkol olduğunu fark ettim. Alkol de yarayı daha da tetikliyor. E tabii dedim acaba yani gözlerime de vurur mu damarlarımdaki e, kararmaya veyahut da göze kaybetmeye sebep olur mu diye düşündüm. E, böyle yani.
Peki firma hakkında e, suç duyurusunda bulunacak mısınız? Neler söyleyeceksiniz?
Maddi manevi tazminat davası açacağım. Hem günüm öldü, günlerim öldü hem de acılar çekiyorum. Ee, bir şekilde kendilerine maddi manevi 300 bin liralık şekilde maddi manevi tazminat davası açacağım.
Ne kadar aldınız peki siz?
Evet, fiyatı ne kadar?
İnternetten 301 liraya almıştım. E, Eğer böyle bir durum varsa bunların engellenmesi lazım. Yani insanlar buna çok çabuk ulaşmaması lazım. Çünkü e, saçlarımı e, bazı beyazlarım vardı.
Ne yapacaktı bu şampuan size?
Onları siyahlaştırmak için aldım normalde.
İltihaplar sular.